Bana bak Cazi. Ben Nişantaşı sosyetesinde Simge'nin sevgilisinin evindeki hizmetçi. Saç bir yerde, baş bir yerde, kaş bir yerde, göz bir yerde dedirtmem, anladın mı? Bunu aklına hiç... Ay, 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 bu ne böyle? Batıyordu neredeyse bir yerime. Sen evde silah bulundurmaya utanmıyor musun? Utanmıyor musun? Utanmıyor musun?
Aa, yamulttun şişimi. Şişti bu. Silah değildi. Hörgü ören şişidi.
Hörgü hören şişi de. Abuk sabuk apık apık hareketler, garip garip aletler bulunduruyor elinde. Gotik misin sen kız? Gotik misin? Hayret bir şey.
Ne olup ki? Jaket hörürəm.
Şirket hörürem. Hayret bir şey ya Cazi. Sende hiç mi fashion yok, hiç mi moda yok ya? Kendine gel biraz, tokatla kendini. Get up, get up. Aa, bak şimdi. Alıyorsun bu kartı. Kendin karta kaçmadan gidiyorsun benim kuaförüme. Saç, makyaj, gölge, röfle, manikür, pedikür, ağda, epilasyon, kavitasyon, lenf drenaj ne buluyorsan yaptırıyorsun, anladın mı? Zannetme ki bunlar senin iyiliğin için. Hepsi benim kendi göz zevkim için, anladın mı? Daha fazla kültür şokuna uğramadan ben bayıyorum. Yani gidiyorum. Bye. Gel Paris. Gel anneciğim, gel kızım. Ah. Sen hörgü hör, jaket hör.
Sen de bay. Sen beni bayarsan beni.
Elimde valizim İstanbul. Ben evlenirim kalamam dul. İş güç kariyer cazibe yahşi. Türk yiğidini bulup evlen yahşi.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe.